Daha fazla da eder. Oyunlar ne kadar abi?
Bakayım ben.
Bak. 1 TB aç. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Tuzla Bit Pazarı'na geldim. Bakalım Tuzla Bit Pazarı'nda neler var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Murat.
Çalışıyor ikisi de.
Bunları hatırlamıyorum. Ya çalışıyor ya. Baksana. Bu ne kadar abi? 3000 mi?
Evet.
3000 TL. Daha fazla da eder.
Ya normalde daha fazla da.
Daha fazla da eder. Evet aynen. Şunlar ne diyorsun abi?
1300, 1500, 1500.
Bu da mı 1500? Bak PlayStation'ın Murat bu da.
Şimdi bunun şöyle bir şeyi var. Bunun şu an adaptörü yok. Evet, kablo.
Elektrik
Fotoğraf makinesi ne kadar abi?
Bu 7000 lira.
Buna bir tane adaptör almam lazım.
Bu 4000 lira, bu da 4000 lira.
Ben onun fiyatını biçerim. Şu an ama çalışıyor, bir sorun yok.
Zaten sanırım diski satmıyorsun. Disk ne kadar şu?
6,5 yaparım sana.
Bu 3500 1 terabayt.
1 terabayt.
Yüksek hızlı.
Tamam.
500 liraya falan adaptörü var.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Hayırlı işler. Kollar ne kadar abi?
Kolay satılmıyor abi.
Tek satmıyor değil mi?
Şeyle, cihazla beraber
Ha takım. Bu ne kadar?
9000 lira abi. 1 terabayt.
Ne kadar? 9000 lira.
1 terabayt cihaz açılmamış.
1 terabayt açılmamış ha. Slim herhalde bu.
Bir tane orijinal kol. Bir tane de yan sanayi kol.
Anladım. Bu ne kadar abi? Eski seri. 3 olan.
3 Super Slim abi. Onda iki tane orijinal kol. 4,5 abi.
4,5. Kolay gelsin abi. İnce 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 ufak ufak işler. Dayım bu ne kadar? Efendim? 65 bin lira. Mini CNC 65 bin lira.
Sedat sever böyle.
Kolay gelsin abim.
Tabletler sağlam, full çalışıyor abi.
Maşallah abi tezgah güzel.
Ne kadar?
Çevir abi yazıyor.
Bak hepsi yazıyor.
Evet. Bizim sistem böyle.
Kendimi de yormuyorum, vatandaşı da yormuyorum diyor.
A9 modeli var.
Evet, A9. Bu ne kadar? Ne kadar dedi?
3.5.
3,5.
Tertemiz bu. Sıfır gibi.
Evet. Güzel, bayağı çeşit var abi. Kolay gelsin. O şeyi damacanayı yamultan mı abi?
Ben de onu diyeceğim de damacana yamultuyor.
Damacanayı yamultuyorsa abi al.
Abi bunlar ne beklersin, bu kadar olur zaten. Bu kadar olur daha başka.
Yani abi.
Bunda ses güzeldi. Tap çünkü tap.
Mouse lazımsa.
Ha, bunu hatırlıyor musun?
Realme çıkıyor mu?
Hangisiydi bu? Benim mi aldığım, verdiğim miydi? Şöyle bir şeydi o galiba ya.
Yok ya, böyleydi.
Öyle miydi?
Tat.
Aksiyon kameraları, mouse'lar.
Ben bağlayayım ben de.
Ya o onu boş ver ya.
Kabloluymuş.
Ha, kablolu onlar ya. 300 lira.
Bunda iki sesi duysun yani.
Murat şuna bak bir.
Ona.
Bu ne abi?
Kalem abi.
Ha kalem değil mi? Ben dedim acaba değişik bir şey.
Tablet kalem abi. Al abi bunu da tak.
Dur. Kolay gelsin abi. Mercedes ızgarası bak. Ne kadar abi?
Ramazan bisiklet 2000 lira abi.
2000 lira. Kaçmış lan bu? 55. Evet aynen. Plaka 55. Bu da 55.
Bunlar güzel taş mı?
Bunlar ne kadar abi?
60 abi. Mermimiz var, deneyerek veririz. Işıklıdır aynı zamanda. Buraya bir tane kurşun
Bu ne kadar abi? Kırık herhalde. 2500 çalışıyor. 2500. Bu ne kadar abi?
Bak arkasını bir sök.
Baksana bir. Aç bakalım bir. Şeyden. Ya batarya şişmiş olur tabii bu. Bir tane daha var. Bak bir tane daha var.
Bakayım ben.
Başka çeşitleri var mı? Bereketini gör abi. Bunun bir büyüğü var mı ki? Normal şartlarda. Bak.
Ha bu daha iyi.
Bu mu?
Ha bu daha iyi.
Yok şey yap. Öyle değil. Heh. Tak öyle.
İyi gidiyor. Az az kullanma.
Zaten efsane. Bu ne kadar abi?
Hangisi abi?
Şu.
O 5,5 abi.
5,5 lira.
Bak.
Nintendo Wii. Bunlar ne kadar abi? Nintendo'lar? 350 TL. Oyunlar ne kadar abi? Vay vay vay. Şu ne kadar abi? Şu ne?
1000 lira ses sisteminden bahsediyorsun değil mi?
1000 lira. Ses sistemi.
Laptoplar çalışıyor mu abi?
Sony 1000 lira. Efendim?
He vardı şeyde vardı.
Çalışıyor, hepsi çalışıyor.
Dükkanda vardı ya bunun.
Çalışmayan bir ürün yok. 1000 lira o. O da bir ses sistemi, CD çalar, radyo ama asıl ses sistemi. Çünkü 60 wattlık iki tane kolunu patlattırdı bana. Sesini az radyosu, sesini az atıyor, buraya ayağa kaldı.
Bak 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 lambaya. Bu ne kadar abi?
Şarjı yok onun. Onun için at bir şeyler derim, 50 lira olur.
50 lira mı? Tamam aldım abi. Murat 50 lira ver.
Filmini sağlam yani. Şarjını çarplar onun.
Tamam. Bir poşetim var mı abi? Ha. Eyvallah. Al sana. Bunlar ne kadar abi? 500 lira. Ne kadar abi bu? Şu pardon. Ha ekran gidik.
Kolay gelsin. Murat. Sen termoslara bak.
Abi 24 saat sıcak tutar bu.
Ne kadar abi bunlar?
1250 lira abi.
Tam arazi tipi. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Bak bak saatlere bak bak. Neler var kim bilir burada. Arkadaşlar İstanbul'un en büyük bit pazarı Tuzla'da.
Yapıyor.
Full donanım.
Aha.
Aha, vay be.
Dokunmatikli.
Şeyli böyle yazı yazabiliyorsun buradan. Bu ne kadar abi?
250.
Ha pardon, yazıyormuş 250 lira. 250 lira Samsung kumanda. 250 liraya Samsung kumanda.
Oha. Nasıl yani?
O kadar derin.
Oradan silip basıyor herhalde.
Ha şey, demek ki çıktısını alıyor oradan.
Basıyormuş eskiden. Eskiden yapıyorum.
Abi kolay gelsin. Ne kadar?
Bu 5,5 5'e vereceğim. 2015 MacBook Pro.
MacBook Pro 2015 5000 lira.
i5 8 RAM 120 SSD. A1502 modeli. Monterey serisi.
Sende de hep Mac var maşallah. Tabletler ne kadar?
7, şu en alttaki 750 lira. Bunlar 7'lerde 4000 lira. 7.
4000 lira değil mi bunlar? 7. nesiller 4000 lira.
Yaş o?
Bak bu ne kadar abi?
Evet.
Bu ne kadar abi? 500 lira. Şu ne kadar? Bu ne kadar abi?
750.
750. Tamam. Sağ olasın. Bu ne ya? Ne o abi?
Para flash o.
Ne?
Para flash.
Pala flash.
Efendim? Çalışıyor.
Ha.
Stüdyo ekipmanı.
Vay be.
Kameraya benziyor değil mi abi?
Aynen aynen.
Abi
Hani eski cahil kamera onlar parça
çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. O parça.
Evet.
Adaptörlerini evde unutmuşum o kadar. Burada adaptör bul, çalışmazsa getir bana. Yeter o kadar.
Kollar ne kadar abi?
O 500 lira.
Bir dakika, bir dakika.
Bak çalışmaz.
iPhone. Yok, iPhone 3 bunlar.
3 mü 1 mi?
1 değil, 3.
500 lira Ona 1000 lira istiyorum abi.
Ne kadar bunlar abi? 1000 lira. Vay be.
Koleksiyonluk.
Evet. Kolay gelsin abi. Bas abi gaza.
Bunun kumandası var mı?
Ne kadar bu? 1500. 1500 mü bu?
Evet.
Bunlar ne kadar abi?
O daha ucuz.
<laughs> Değil mi? Bu daha pahalı.
Evet.
Beyler 10 lira.
Bu var 2500.
Evet.
Bu portatif bütün işlemleri gerçekleştiriyor.
Çalışıyor değil mi?
Çekici var çalışıyor 1500. Karavanlı 1500. Bu 1000 lira şu an şarj oluyor, bitirdim bunu.
Evet. Zaten Type-C yeni nesil şarj olduğu için yeni çıkmış zaten daha.
Hemen şarj oluyor.
Kolay gelsin. Bugün Tuzla Bit Pazarı'nı gezdik. Çok kalabalıktı. Güzel videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.